Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün anormal bir durum var. Anormal bir durum oldu. Beklenmesi ihtimali bile olmayan, ee, son anda yine Elon Musk'ın attığı bir tweet yüzünden piyasa alt üst oldu arkadaşlar. Ben e, zaten geç saatlerde yattım ve yeni kalktım. Baktım ki piyasa allak bullak kan gölüne dönmüş ortalık. E, pozisyon yine garman çorban. Evet, normal şeklinde bütün indikatörler olsun, yani grafikler olsun, Bitcoin ya, Bitcoin e, simetrik üçgeni ne güzel yukarı yönlü kırmıştı. Bakın şurada kırmıştı. Bu e, günlük grafiği şurada yukarı dön kırdığında dedik tamam, artık geri dönüş olmayacak. otuz sekizinde üzerinde kapattı gece. Kapanış saatine kadar da bekledik. Hatta videoda attık. Orada BitTorrent yüzde on dört prim yaptı. Kapanışın peşinden hemen yüzde yedi tekrar prim yaptı. Dedik artık gidiyoruz. Ama gözünü sevdiğim Elon bu sefer de Bitcoin yanında bir de kalp resmi, bir de S E C'in aldığı bir karar. Elon Musk'a uyarı tweet'i. Yani piyasayı fazla e, çalkalıyorsun. Yani çok tweetinde piyasada çok dalgalanmalar oluyor. İşte buna benzer tweet'in e, S E C'in uyarı kararı, şey uyarı yapması Elon Musk'a. Artık bir şeyler döndü arada. Piyasa komple kırmızıya döndü arkadaşlar. Diğer bir sebep acaba acaba şimdi yarın Bitcoin toplantısı var ya, yani Miami'de. Bunun öncesi yaklaşık on on iki bin on beş bin kişi arası bir toplantı olması bekleniyor. Burada bunun öncesinde bir düşüş dalgası mı balinalar gerçekleştirdi? Büyük bir satış geldi arkadaşlar. Hatta şuradan da bakabiliriz al sat pozisyonuna. Bakınız burada büyük bir satış yedik. Hiç beklenmedik bir satış. Balinalar ne yaptı arkadaşlar? Buradan bunu Elon Musk'ın tweetiyle beraber pat pat satışa sundular. Bence Elon Musk'ın tweet'i önemli de artık o Elon Musk'ın tweetinin yanında balinaların satışı da önemli arkadaşlar. Çünkü yarınki e, Bitcoin toplantısı çok önemliydi. Buradan çıkacak e, çok e, ileri gelen insanlarımız oraya katılacak ve orada belli bir konuşmalar yapılacaktı. O konuşmalar pozitif ya da negatif yönde Bitcoin'i yukarı doğru taşıyacaktı arkadaşlar. Ümidimiz öyleydi.
Ama gel gör ki e, bunun öncesinde balinalar bir operasyon daha çekti Bitcoin'e. Bitcoin tepetaklak dönünce ne oluyor arkadaşlar? Hiçbir formasyon falan çalışmıyor daha. Bitti, onun işi bitti. Düşerken de uçurumdan düşer gibi bu şekilde aşağıya yönlü hareketine devam etti Bitcoin. Ha, ne yapar? Ne yapar? Tabi burada bir silkeleme operasyonu yaptılar arkadaşlar. Milleti böyle stop loss'larını, kaldıraçlı işlem yapanların stop loss'larını patlattılar. İlla ki geri dönecek. Geri dönmeme ihtimali yok. Yarını görürüz. Yani yarın çıkacak haberlerde bunların tekrar yukarı yönlü döneceğini göreceğiz. Bakınız anlık anlık grafiğine bakıyoruz şu anda Bitcoin'in. Anlık dakikalık grafiğinden hangi hareketler oluşuyor arkadaşlar? Yani grafik açmaya gerek yok. Bakınız şuraya kadar çekildi. Şurası. Saat kaçta çekilmiş arkadaşlar? on itibariyle ee, şuraya kadar çekildi. Bir anda kendini yukarıya atmaya başladı. otuz altı bin dolarlara kadar çekilmiş arkadaşlar. Hatta ben bunun bir saatliğine bakacağım. En son çekildiği yer, evet, otuz altı bin dolar. Şurası ee, evet, otuz altı bin dolarlara kadar kendini atmış arkadaşlar. Saatlik bazda. Öyle bir pozisyon yapmış ki ters flama pozisyonuna girmiş arkadaşlar. Saatlikte kendine ters flama atmış. Bakınız şu ters flama. Ters flama. Eğer şuraya aşağı devam edecekse şu yükseklikte tekrar aşağı çekecektir. otuz beş binleri gösteriyor. Nasıl olacak bu iş? Daha flaması falan da çalışmaz bu işin zaten. Onu da söyleyeyim. Yani e, bugünü bugünü soğukkanlılıkla, sabırlıkla bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani panik yapıp da elinizdekileri balinalara kaptırmayın. Bu e, birkaç günden beri piyasa güzel gidiyordu. İşte buralardan otuz dörtlerden otuz beşlerden tekrar otuz dokuzlara kadar Bitcoin kendini toparlayınca balinalar oradan bir kar realizasyonu yaptı. Yani e, bir de Elon Musk'ın yapmış olduğu, attığı Twitter'lar son dakika itibariyle piyasayı tersine çevirmeye yetti arkadaşlar. Evet, bu piyasamız maalesef böyle bir oynak piyasa. Nasıl ki bir tweetiyle uçurabiliyorsa bir tweetiyle de yerin dibine sokabiliyor arkadaşlar. Bitcoin ve kalp. Olmaz böyle bir şey ya. Yani e, bu, bu durumu hiçbir yorumcu tahmin bile edemez. Zaten mümkün değil etmesi. Çünkü Elon Musk ne zaman ne yapacağı hiç belli olmayan bir vatandaş.
Her ne kadar milyarder olsa da, dünyada ikinci, üçüncü, dördüncü sıralarda zenginliği olsa da böyle bir insanın ne yapacağını kimse önceden kestiremez. Ama S E C düştü peşine arkadaşlar. Uyarısını gönderdi. Hey Elon dedi. Artık piyasayı karıştırmayı bırak. Piyasayla ilgili Twitter'ları bırak. Ama dinlemedi gene. Tabii ki son yapacağını bugün de yapmış oldu. Ya dedim ya gayet güzeldi gece. Açılışı da güzeldi piyasanın. Açılışı da güzeldi. Bak Ethereum da iniyor. Peki dedim yarın güzel bir gün olacak. Rahat rahat uyuduk. Birkaç gündür de zaten tam uyumuyorduk. Bugünü biraz altı saat yedi saat gibi bir uyumuşluğum oldu. Saat dörtte yattım. O, yani burası saatiyle dört, üç buçuk falan da yattığımda şu anda burası saatiyle dokuz buçuk on. Evet. beş altı saat bir uyumuşuz. <laughs> O da burnumuzdan geldi. Evet. Kalkar kalkmaz dedik bir kahve çekelim, kahvemizi içelim. Bir de bilgisayarı açalım. Of aman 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 aman. Piyasa gitmiş. Piyasa bombalanmış. Yani yine topar biraz geri döndü. Yüzde, yüzde sekiz, yüzde dokuzluk falan bir düşüş vardı burada. Yine işte yüzde altılık falan bir düşüş hala sürüyor. Yani anlık grafiğinde hala düşüşün, bakınız az önce şuradaydı. Şimdi şuraları hemen yapmış biz konuşurken. Aşağı yönlü devam ediyor. Çok aşırı bir şekilde de olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Çünkü geri dönecektir. Bunu bence tekrar otuz altı otuz beş bin lira eğer niyetleri oysa, ama değilse de otuz, burada bir sirkeleme yaptılar. Tekrar U dönüşü geri yaptırabilirler. Siz sadece bu konuda sabırlı olacaksınız. Panik yapmayacaksınız arkadaşlar. Panik yaparsanız balinalar elimizdekileri alır. Her zaman, her zaman söyledim. Panik yok. Panik yok. Çünkü bakınız önceden de yaşadık bu düşüşü, değil mi? Ne yaptı arkadaşlar? Tekrar toparladı. Hatta otuzlara kadar düştük, iğneledik. otuz dokuzlara kadar, kırklara kadar geri toparladı. Toparlayacaktır arkadaşlar. Bu piyasa kendini böyle çabuk düşüyorsa çok da tez toparlar. Ben buna inanıyorum. Sadece bu düşüşlerde soğukkanlı olmak lazım. Evet. Yani ee, yapabilecek bu durumda bir şey yok. Patla, patlamamız devam ediyor.
Her ne kadar şu anda anlık itibariyle böyle görse de bakınız dakikalıkta al sat var. on beş dakikalığında komple satış var. Evet, yarım saatliğinde yarım saatliğinde de komple satış var. Henüz alım lokasyonu yapmadılar arkadaşlar. Giriş masaya henüz girmediler kimse şu anda. Hala satış. Hala satış. Buyurun. Hala satış. dört saatliğinde yine satış. Şu anda alım lokasyonu yok arkadaşlar. Kimse masaya oturmuş durumda değil. Bakınız yine ters bayraklar devam ediyor. Bakınız. Bu anlık grafiği. Bitcoin'de de aynı pozisyon sürüyor. Ethereum'da da sürüyor. B N B'de de yüzde on iki gibi bir geri çekilme oldu. Bakınız Adada da yüzde on gibi geri çekilme var. Hala çekiliyor. Anlık itibariyle. Ama e, adada tekrar alım başlamış. Hayret, nasıl olduysa. on beş dakikalığına bakalım. Yok arkadaşlar, alım satış. Satış var da anlık olarak alıma girmişler tekrar. Ama yükselme ümidiyle eğer Bitcoin bu şekilde çakılacaksa altcoin'ler de koronaya yakalanıp yatağa düşer arkadaşlar. Bu işler böyle. Bitcoin'in hastalandığı yerde altcoin'ler yatağa düşer. Grip olduğu yerde. Piyasada yeşil aramaya hiç gerek yok. Bütün e, pozisyonlar kırmızı arkadaşlar. yüzde on üç, on dört, on beş, on altıya varan yüzde altı ile on altıya varan bir geri çekilme görünüyor piyasada. Bunun için de yapacak bir şey yok. Shiba'da da durum aynı. Bakınız. Shiba'da da. Shiba'da aslında küçük çaplı yukarı yönlü tekrar başlamış hareket. Dogecoin, Doge'de de Bitcoin şeklinde hareketinin aynısı var. Aşağı yönlü. Holochain'de de durum biraz toparlayacak gibi olsa da yükselen takoz alçalan devam edecek. on beş dakikalıkta. BitTorrent. BitTorrent yüzde sekiz düşmüş şu anda. O da bayağı otuz sekizlere kadar geri çekilmişti. Bakınız otuz sekizlerden tekrar buradan toparlamış kendini. Tekrar yukarı yönlü otuz sekizlerden toparlamış. Tekrar düşüşe almış kendini buradan. Ha, devam eder düşüşü, edebilir arkadaşlar. Bakınız. İğneliye iğneliye aşağılıyor. Kendini aşağıya atıyor arkadaşlar. Olur yani, bekleyeceğiz. Dominans da tabi bu arada yukarı yönlü uçuyor arkadaşlar. Bakınız. Dominans, Bitcoin dominansı şu anda kırk iki yetmiş sekiz dikti yeşil mumları yukarı yönlü devam ediyor. Bu çıkışın inişi, bu inişin de mutlaka çıkışı olacaktır arkadaşlar. Sadece sabırlı olun. Yani herhangi bir şey incelemeye gerek yok. Dediğim gibi piyasada dönen dolaplar, balinaların tuzağına düşmeyin. Bunlar gelip geçici.
Sadece kaldıraçlı işlem yapanların durumu kötü oldu. Onu zaten her zaman uyarıyoruz. Arkadaşlar kaldıraçlı işlem yapmayın. Stop loss'larınızı patlatırlar. Sizi devre dışı, oyun masanın dışına atarlar dedik. İşte nitekim de bu gece sabaha karşı operasyonu yaptılar. Evet, sabaha karşı Bitcoin operasyonu bu. Maalesef, maalesef bu böyle oldu. Evet arkadaşlar, gelişmeleri takip ediyoruz. Çok önemli bir haber olursa anında sizlerle paylaşmayı e, düşünüyoruz. Bunun için de e, kanalımıza abone olup bildirim zilleri açarsanız ani gelişmelerden haberdar olmuş olursunuz. E, zaten biliyorsunuz Miami'deki yarın toplantılarından e, piyasa biraz dengesizleşir, yukarı ya da aşağı yönlü. Bunlarla ilgili de yine video çekeceğim size. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sabırlı olun arkadaşlar. Bu kırmızı her zaman kırmızı olmaz, yeşil de her zaman yeşil olmaz. Bunu böyle bilelim. Kendinize iyi bakın, moral bozmayın. Bu gelip geçici bir durum. Hoşça kalın.